Seni 12 haftadır bekliyordum Spy x Family. Ne garip bir giriş oldu lan.
Staying still, eyes closed, let the world just pass me by.
Bu animenin benim için bir hikayesi yok. Evet, çok öküzce bir giriş oldu biliyorum. O yüzden başlayalım. Her kısmını anlatırım ya işte, benim şu animeyle şu geçmişim var, ben bu animeyi böyle gördüm şöyle gördüm değil mi? Ha işte bu anime benim için geçmişim yok. Bu anime her yapım gibi mangasıyla tutmayan ama animesi çıkınca bütün gözleri üstüne çeken yapımlardan biri. Aslında biri değil aslında. Bütün yapımlar böyle oluyor genelde. Çok nadiren mangalar tutuyor. Tabii ki de bu anime bu kadar fazla tutunca benim gözümün önünde kaçmadı. Evet, bu kadar. Şimdi diyeceğiniz anime çıkalı kaç ay olduğu şimdi mi aklına geldi videosunu yapmak? Bu sefer üşengeçlik değil sebep. Bu seferki neden? Staj. Evet, bildiğin staj. Meslek lisesinde okuduğum için bu yaz full stajım vardı. Ve saat 8'den 4'e kadar çalışmak tam bir işkence. Yani zaten staja götümü sikiyorlar. Eve bir zombi gibi geri geliyorum ve bilgisayarın başında olduğum zaman böyle beynim çalışmadığı için hiçbir şey yapamıyorum. Ondan dolayı yani ne metin yazabildim ne video yapabildim. Ama bir yanda şu aklıma geliyor. Bu sene üniversite sınavın var. Bırak video yapmayı, bilgisayara dokunamayacağım bile. O yüzden siktir git video üret. Evet. Maalesef. Zamanı geldi çattı. Daha önce CSGO videoları çekmeye çalışıyordum. Çekiyordum demiyordum. Çekmeye çalışıyordum. Anlattıklarımdan yola çıkarak bu sene video gelmeyeceğini anlamış olmanız lazım. Tabii hiç gelmeyebilir yani, belki gelebilir yani böyle küçük küçük videolar belki ama yani çok nadir hani. Bir de sınavdan sonra başka yere taşınma süreci var. Yok eşyaları taşı, yok elektrik bağlat, yok internet bağlat. Ha bir de bunun askerliği var. Oho! Umarım bu kanala bir şekilde geri dönebilirim. Çünkü bu kanalı bırakma hiç niyetinde değilim.
この真実だけでも胃がもたれていく。
Hikayemiz mafyaların gözünden başlıyor. Bunların adamlarından biri gizemli ölümünden sonra bizim abiler kolu alacakaranlık olan bir abiye bu hadiseler üzerine görevlendiriyor. Bu karizmatik Bond abimiz spy gibi her kılığa girebilen ve evlenmek isteyen bir kıza zeka bir belirtin yok deyip siktir çekecek kadar alfa bir abimizdir. Bu abimize bir iş geliyor. İşi de Donovan adında parti liderini araştırmakmış. Doğu ile Batı'yı bozuyormuş, o yüzden git araştır demişler. Tabii herif bu istediğini mektupla, elçiyle, Morse alfabesiyle falan anlatmıyor. Adamlar bayağı gazete kodlamışlar bu görevi mantığı. Tabi ajan olunca böyle değişik şeylere gireceksin illa yani. Tabii ki de bu görev öyle hop selamünaleyküm siz partidesiniz değil mi memnun oldum diye işlemiyor. Bu görev için bizim abi yalandan aile kurması lazım. Evet. Yalandan aile kurması lazım. Bir bakalım ne demişler. Görevin ona yaklaşmak ve bunu başarmak için evlenip çocuk sahibi olman lazım. Lan ananın amı 7 günde çocuk mu yapılır amına koyayım? Lan sperm anca 7 günde yumur... <coughs> Affedersiniz. Bir de bu aile mevzusunu 7 günde halletmesi lazım. Peki bu aile ne yapacak? Çocuğunu parti üyesinin çocuğunun okuluna verip böyle aradan sızacak. İşte bu böyle garip bir şey yani. Öf. Bizim abi Lloyd Fogler'ın Fogler <clears throat> işte adında bir PSC Türkçe sikildi. Ya bizim abi işte kılık değiştirerek işte çocuk bakmaya gidiyor. E tabi 7 gün içinde çocuk evlenip üzerine çocuk yapması imkansız. Yani burada imkansız. Oysa ki bu abimiz Türkiye'ye gitse ve bu karizmasıyla, gerçi kızların karizma anlayışı şu ucubeler ama neyse, anında 50 tane kızın nikah kılabilirdi. E tabi abimiz bu kıza dediği gibi zeka biletin yok da deyip siktiri de çekebilirdi yani bu kızlara. Ha.
Bir de böyle konuşmaya hakkın yok senin aptal sivri saçlı top.
Birileri doğru tit olmuş sanırım.
Hemen bize itaat et köpek. Senin konuşmaya hakkın yok.
Peder Pucci'nin çok güzel bir sözü vardır. Bilir misiniz? Hayır, bilmezsiniz. Çünkü muhtemelen çocuğu izlemiyor, okumuyorsunuz. Ben de izlemiyorum ve okumuyorum. Ama spoiler'ın Allah'ına sahip olduğum için her şeyin esprisini yapabiliyorum yani. Ne olup ne bittiğini bile biliyorum.
<laughs> Ne diyor bu salak? <laughs>
Yani diyorum ki
シームーン。
始末しに来た。
覚悟しろ。
durum bu olunca bizim abi evlatlık ediniyor. Edine edine de Anya adındaki bu şirin kızı elde ediniyor. Ama abimiz karizmatik ve usta ve spy olsa da başrolün getirdiği bir cenabete sahip. Kendisi bula bula zihin okuyabilen bir kıza sahip edinmiş. Evet aslında Anya bir deney sonucunda zihin okuma gücüne sahip olmuş ama bir şekilde kaçmış ve bu da sığınmış. Usta bir ajan her zaman yalan söyler ama içinden hep gerçekleri geçirir. Evet, abimiz kendisine bayağı counter gibi bir şey aldı. Yani abimiz istediği kadar plan kursun, çocuk her türlü haberdar olabiliyor yani. Tabi bizim abi usta bir ajan, profesyonel bir ajan ama adam nereden bilsin ebeveyn olmayı, çocuk bakmayı. Yani abi anladık, çocuk bakmayı bilmiyorsun. Tamam, bu gayet normal de. Hani 3 yaşında gibi duran ama sözde 6 yaşında olan bir çocuğu da evde tek başına bırakmazsın hani. Bir çocuğu evde tek başına bırakırsan ne olur? Telepati gücüyle senin eşyaları olan şifresini öğrenir ve orada eşyaları kurcalayarak senin yerini böyle ifşa eder. Kısaca busted diye düşünürken abimiz ajanın hakkını vererek ustaca bir planla anneyi kaçırmayı başarır. Hatta üzerine bütün herkesi araya karbon kağıdı koymadan herkesin ağzına sıçar. Tabi bizim çocuğu postalamak ister. Adam daha ilk günden bıkıyor çünkü ama malum. Hani vicdan. Bir de bu şirinliğe kimse kıyamaz. Sonraki gün bizim Anya okula girmek için 6 yaşında da koca sınava giriyor. Çocuk anaokulu yaşında ama koca sınava giriyor. Bir de öyle kolay bir sınav da değil ha. Bayağı göt istiyor sınav. Neyse işte bir şekilde kazanıp onay alıyor. Ama onay alıyor. Bir hemen şey olmuyor. Pat diye girmiyor bu kazanınca. Ama rahat var mı? Hayır. Çocuk tamam. Okul tamam. Kaldı geriye eş. Yani evlilik. Neymiş, okul için iki eş gitmek gerekliymiş. Ya efendi gibi deyin, benim eşim bilmem kaç sene önce vefat etti diye falan anlatın. Ha doğru, böyle derlerse aşk olmaz, o yüzden geçiyorum. Yani ve buradan itibaren kameraya yor adlı bu kızımıza dönüyor. Bu kızımız bu abimiz gibi ajan demek isterdim ama bu kızımız bir suikastçıymış. Çok farklı işte. Çok farklı sektörler. Kızımız da aynı bu abi gibi dışta normal, sosyal skill'i sıfır ama iş aksiyona gelince off da ne off. İşin bana garip gelen kısmı bütün aksiyonu bir çift topuklu ayakkabıyla yapması. Zaten bu amına kodumun topuklu ayakkabıları kızların ayağında spor ayakkabıya dönüşüyor. Erkekler takınca yamuluyor ama kızlar takınca hiçbir sıkıntı çıkmıyor. Bir de işin komik kısmı topuklu ayakkabıları ilk olarak aslında erkekler için tasarlanmış. Sonra işte yıllar geçtikçe, evrim geçirdikçe sadece kızların kullanabildiği bir ayakkabıya bürünmüş.
Abimiz buna giysi bakmak için, ablamız elbisesini diktirmek için geliyor ve ilk karşılaşmaları gerçekleşiyor. Tabi ablamız ha bunun çocuğu varmış derken Anya telepati skill sayesinde işi hallediyor. Abi ne uzatıyorsunuz? Yok senin benim erkek arkadaşımmış gibi davran. Yok sen de benim eşimmiş gibi davran. Abicim direkt efendi gibi evlenerek mi deyin, konuyu kapatın. Bizden olsa çoktan nikah kılar, çocuk projesine başlarlardı. Bundan arkadaşları bunu parti ayarlıyor ve diyor ki erkek arkadaşınla gel. Okul diyor eşinle gel. Yok diye bunlar diyor erkek arkadaşınla gel. Bok mu var abicim? Olay bu. Bizimki de ballı ya. Son anda bunu ayarlıyor. Bizim abi görev sonrası partiye yetişiyor. Abi yalnız keşke bir üzerine falan silseydin. Bir de neymiş? Abi ne oldu sana? Ya bir şey yok. Alt tarafı Barış Alper'in az oynarken yanındaydım da işte azıcık tatsız olaylar yaşandı. Ya o zaman sıkıntı yok. Parti sonrası bizim başroller eve giderken herkes peşlerine takılıyor. Bunlar kim böyle? Ya yok bir şey. Hastalarım nöbet geçiriyor da yani klasik doktor uzmanlığı. He tamam o zaman. Aynen hastanın teki nöbet geçirecek. Koca ilde bu bizim abi bulacak. Bulmaya geçti, üzerine saldıracak. Tam olarak sakinleşti derken bizimkiler sonunda ya biz evlenek deyip sonunda bu konuda hemfikir oluyorlar. Ha tam evlenmiyorlar. Pardon, tam evlenmiyorlar. Sözde evlilik yapıyorlar ya işte görevleri gereği sözde evlilik yapacaklar. Ben animeye başlamadan önce bu evli bunların evlilikleri var ya sittin sene olmaz demiştim. Ama izlediğim şey bir Türk dizisi değildi, bir animeydi. O yüzden hemen bu konu kapandığı için çok memnun oldum. Teşekkürler yazar. Abimiz koca elmas yüzüğü düşecek kadar öküz olsa da bizim abi bombanın pilini yüzük niyetine bizim kıza takıyor ve üzerine 4 kişiyi havaya uçuruyor. Adam hem kuadra attı hem de bombanın pinini yüzük niyetine kıza taktı. Ben bu kadar alfale kaldıramam, o yüzden iyi günler. Bunlar Anya'yı okula yazdırmaya gidiyorlar ki okul okul değil üniversite amına koyayım. Yalnız dikkatini çekelim, burası bir anaokulu. Bakın lise, ortaokul, ilkokul falan değil. Burası bir anaokulu. Yani maşallah yani Türkiye'deki üniversitelerden daha lüks yani koca anaokulu. Neyse. Bak aileler okula doğru yürürken adamlar bildiğin detrun yapmış. Girmelerine engel türlü türlü tuzaklar koymuşlar. Gözlemden öğretmenleri geçtim. Çocuğun birini çamur atmışlar. Aman aman biri kurtaracağım diye üstüne kirletir alınmaz diye falan. Hadi onu geçtim. Oğlum koca elegant okul, koca elegant diye övündükleri okul ve velilerin üzerine hayvanat bahçesi saldı amına koyayım. Siz neyin kafasını yaşıyorsunuz? Tabi bizimkiler olayları hallediyor hem de efendiliklerini bozmuyorlar. Efendiliklerini. Efendilik. Bu nasıl bir Türkçe kelime lan? Okul öyle bir elegant ki okul öyle cart diye öğrenci alınmıyor. Sizi aileniz ile beraber psikolojik bir sınava tutuyorlar ki gerçek hayatta olması gereken şey bu. Bilmiyorum, belki ultra lüks okullarda vardır bu mantık. Bence her yerde olması lazım. Son okullarda nerede zip, zop, kek, ucube varsa bizi buluyor. Neyse bunda psikolojik sınavında fena gitmiyorken şu Swain değil, Swan. Swan adlı bu tipsiz bunların iyice sabrını zorluyor. Kısaca bastı. Ya amına kodumun okulu. O kadar nezaketten zevkten bahsediyorsunuz ama şu herif sizin okulda nasıl var olabiliyor? Heh şöyle adamsın sen müdür. Senin sivri bıyıklarını yerim. Tabağımız bunlarla da kalmıyor. Normalde okulda alınmayan Anya'yı okulda sokarak ardımış adamlık kazanıyor. Gerçek elegantlık.
Şu taşlığa bak, taşaktan yürüyemiyor amına koyayım.
İşin sonunda bizimki okula alınır. Bir de neymiş? Aferin Anya, aferin Anya. Bütün boku bizimkiler, hatta bütün boku bizim abi yiyor. Bütün her şeyi abi hallediyor ama tebrik al Anya. Ulan bir de kıza parti veriyorsunuz. Koca adayı kiralayıp parti veriyorsunuz ya. Koca istihbaratın düştüğü hale bak ya. Sen ajansın ya. Siz ajansınız. Ne yapıyorsunuz abi siz? Okula alınan Anya daha ilk günden şu zengin triplerine giren züppe veletlerden sürtüşüyor diyeceğim de zaten hepsi zengin oldukları için evet bu tripleri normal. Bizim Anya son ana kadar sabretse de insanlık hali deyip çocuğa bir yapıştırıyor bir tane. Ama olan bizimki ne oluyor? Kızı kışkırtan bunlar, bütün bokları yiyen bunlar, kaşınan bunlar ama suçlu Anya. Yemin ediyorum kendimi gördüm az önce. Ailem beni herkese nazik, beyefendi, pasif bir tip olarak eğitti. Bakmayın benim videolardaki bu bağırışlarıma, küfürlerime falan. Ben normalde çok efendi bir insanım. Acaba kaç kişi inandı bu dediğime? Ahmet arama sikerim belanı. O yüzden biri bana haklı haksız laf attığı zaman, hatta fiziksel şiddete başvurduğumda genelde ona ayrı şu bakış ile bakıp kahkaha atarım. Ne yapayım? Acıdan zevk alan bir insanım.
Acımadı ki. Babam hiç acımadı ki.
Ama bir yerden sonra tabii ki de normal insan sabrı dayanamıyor. Yani karşımdakini dövmüyordum. Dövüşmek yerine karşımdakini tek hareketle yere yapıştırıyordum. Nasıl yapıştırıyorsam artık yapıştırdığım kişi yere amele sümüğü gibi yere yapışıp kalırdı böyle, nefes alamazdı. <gasps> Böyle aynen böyle kalırdı. Tek yaptığım şey göğsünden itip ayağını yere kaydırıp bunu geri yapıştırmak. Ve ne zaman ben birinin eline kaldırsam faturaya istisnasız bana girer abi. Ve bu dediğim şey hala gerçek oluyor yani. Biz ülkecek giriş gelişim sonuç yapmayı bilmeyen bir ülkeyiz maalesef. Hep sonuç sonuç sonuç. Niye vurdun çocuğa? Bana fiziksel psikolojik şiddet yaptı. Sonuna kadar ağzımı açmadım ama en sonunda dayanamayıp vurdum. Ne yapayım? Vurdun mu ona? Evet tamam, sen suçlusun, konu kapanmıştır. Sizin ben mevcudiyetinizi Bir de işin kötü kısmı ailem de bu konuda beni savunmazdı. Karşımdaki fiziksel psikolojik ağzıma sıçardı. Ben bir yere mıhladım diye dünyanın azarına cartını curtunu yerdim. Hele konu kuzenlerimse abo beni savunmak ne kelime. Kendimi amına koyayım Nazi Almanya'sı gibi hissederdim. Bak bak veletlere bak, bütün boku yiyen, kaşınan, uyuzluk yapan bunlar ama kardeşim Anya vurmuş yani. Yani Anya suçlu. Yani adam kaşınabilir ama yani Anya vurmuş yani, el kaldırmış. Ya Connie siktir git ananı insana dönüştür, canımı sıkma benim. Bir de herkes kavga sebebiyle uzak duruyor bunlardan. Baba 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 baba. Bizde olsa adamı tebrik ederlerdi. Abi tamam özür dileyecek Anya bu çocuktan. Yemin olsun özür dileyecek. Allah belanı versin özür dileyecek. Çocukların yemekhaneye bak amına koyayım. Bizim okulun komplesinden lüks. Bak özür diledi abisi. Ya neyin artistini yapıyorsun? Efendi gibi kabul et işte. Yok. Ha bu arada çocuk bu ajan abimizin aradığı parti liderinin çocuğu. Bir zaman sonra bizim kızın kardeşi Yuri geliyor. Bu Yuri kardeşimiz tam bir abla kuzusu. Bir de kendisi gizli polis örgütünde çalışıyor. Bu örgütte ajanları tespit edip ajanlara mezat çiçeği muamelesi yaptırtıyorlar.
Ulan yalan söyleme, ağzını yüzünü.
Vah vah ne tesadüf. Bizim abi zaten muhasebeci olduğu için yani çok güzel anlaşacaklarına inanıyorum yani. Kesinlikle çok iyi bir ilişkileri olacak yani. Çok iyi arkadaşlık yani. Akrabalık. Bir de ablacığım sen nasıl bir sene boyunca kardeşinden evli olduğunu saklamayı başardın, ben onu anlamıyorum. Ve sen evet sen hiç demedin mi ablam ne yapıyor ne ediyor, bir yanına gideyim bir ihtiyacı var mıdır diye. Sorayım mı? Yok. Bir de bu boktan bahaneyi yutuyorsun ya. Allah belanı versin seni. O kadar şekil adamsın. Nazi askeri gibi kuşanmışsın. Kırmızı gözlerinle karizma fışkırıyorsun.
Gözümde var şaringan, ondan yaratmaz tahribat.
Yapma etme gözünü seveyim ya. Harbi de Yori kardeşimiz bizim abi beğenmeme konusunda inanılmaz bir ısrar içinde. Kıskanç pezevenk. Hayır Yori yaş olarak daha büyük olsa anlarım. Hani kardeşin kimle takılıyor, kimle evli, kimle şey anlarım da yani ablası demiyor mu buna? Sana ne istediğim kişiyle evlenir, istediğim kişiyle yatar, istediğim kişiyle dediklerimi... <coughs> Tamam sustum sustum. Koca sülale herkes birbirinden haber. Baba ajan, anne suikastçı, dayı da ajan siken gizli bir polis. Ama sorarsak bir farklı işlerde çalışıyorlar. Hay maşallah. Aile aile değil cephanelik amına koyayım. Oğlum çocuk yaştan suikastçılık mı yapılır? Sanarsın Natalie Portman. Yürü abicim sen de sal şunları. Misafirliğe mi geldin, bunları sorgu çekmeye mi geldin? Gerçi bu da haklı şimdi. En yakınının hatta teknik olarak tek yakınının senden evliliğini gizlerse ve bu bir yıl sürerse evet bir işkillenirsin. Ne oluyor lan dersin. Ulan hem öpüşün diyorsun hem de engelliyorsun.
Bu ananın amını
Dürüst tutalım ve biz böyle olduk. Neyin kafasını yaşıyorsun oğlum sen? He oldu oldu gözüm doydu. Sonraki gün bizim Anya beden dersinde yakar top oynarlar. Türkçe katliam yaşandı az önce. Ya işte okulda yakar top oynanıyor anlayın işte. Olay da şu. Ede olup Stella yıldızını almak. Bu yıldız taşaklı bir yıldız. Alınca rütbe falan artıyorsun. Güzel hani yakar top tamam oynarız da yani. Ama sorun şu. Abimler elegant diye takılıyorlar ama sik kadar veletlerin karşısına Senatör Armstrong'u dikiyorlar. Oğlum siz kafayı mı yediniz? Ne? 6 yaşında. Bu 6 yaşında. Hı, aynen Ahmet'in gözü de kıllı. Kız bu abi tarafından haşet edilirken bizim manyak zihin okuması sayesinde bundan kurtulabiliyor. Sıra bizimkine gelince gaza geliyor ama yok. Oğlum bak anan azıcık öne kal. Anan gidiyor gezegenleri parçalıyor amına koyayım. Kızım sen çoğu şeyi beceremiyorsun. Ne yürek yiyip de bir anda havuza atlıyorsun. Bir de daha 6 yaşındasın. Diyeceksin ben 6 yaşındayken kursta cirit atıyordum. Ana çocuğu kurtardı diye yıldız kazandı. Ulan bir tek sik kadar yıldız vermek için koca senatör kurmuşsunuz. Benim zamanımda yapışkan stickerlar vardı ki muhtemelen sizin de zamanınızda bu vardı. Hatta belki hala vardı bilmiyorum. Böyle bir kağıt üzerine 50 tane renkli yıldız olurdu. Güzel bir şey yapana veya yüksek alana verirlerdi bu yıldızı işte ya defterine yapıştırdın ya koluna kafana yapıştırdın geçerdin. Oğlum adam millet şüphelenmesin, komşular şüphelenmesin diye 40 yılın başı sözde ailesiyle bir geziye çıkıyor ve ne tesadüf gittikleri akvaryumda görev varmış. He bir de komşularına çaktırmayıp deyip de komşuların orada olması da ayrı bir şey. Biz buna halk dilinde başrol cenabetliği diyoruz. Yuh yani. Adam boşuna en iyi kılık değiştirmeci demiyorlar yani, adamlar her yerde diyorlar işte en iyi kılık değiştirme uzmanı falan. Oğlum penguen de bir şey yap saklamazsın. O siz de kafayı mı yediniz ya? Buradan da işte sat halini çıktıktan sonra bizimkiler eve giderler. Oğlum biriniz usta ajan, diğeriniz suikastçı ve düştüğünüz hallere bak.
Hiç yakıştıramadım. Hiç. Neyse sonra anime bitmiş. Spy X Family cidden tadımlık dediğimiz animelerden. Hani izle bir köşeye koy. Yani, öyle bir şey işte bu da. İlginç konusu, hoş karakterleri, komedisiyle bu anime eğlence vakit geçirmek için ideal. Evet, pek onun dışında çizimleri güzel. Evet yani boru değil yani. Onun dışında ben buna çok diyecek bir şey bulamıyorum ben. Ben izlerken eğlendim, güldüm, mutlu oldum. Gayet hoş bir animeydi. O yüzden ben direkt puanlandırmaya geçiyorum. Şöyle ki puanlandırma sistemine birkaç tane yeni rank ekledim. Hemen onları bir açıklayalım yeni ranklarımızı. Bildiğiniz gibi ranklarımız neydi? Demir, bakır, gümüş, altın, platin, elmas. Ben bunun yanına Master, Grandmaster, Challenger'ı ekliyorum. Yanında iki olarak altın Dog, Ahmet rankını ekliyorum. Master 10 üzerinden 8, Grandmaster 10 üzerinden 9, Challenger ise kusursuz, mükemmel, harika ötesi, Off Baby 6'in rankı. Ahmet rankı, bu rankın olmasının tek sebebi rankların 10 eşitlenmesini istemem. Yani evet. Bir de son olarak Boku X Deku rankı veya altın Boku ödülü var. Bu rank adından anlayacağınız gibi çöp animelerin alacağı ranktır. İnanılmaz çöp olması lazım bu rank alması için. Şimdi rank sistemini güncellediğime göre şey yapmam lazım. Önceki animelerin ne verdiğimi değiştirmem lazım değil mi? Zaten 4 tane anime incelediğim için sıkıntı yok. Kakegurui Bakır, Tokyo Ghoul Gümüş, Classroom Elite Elmas veya Master. Başrolün beyni var. Ve o beynin değerini bilip kullanıyor. Yani bir anime için ilahi bir lütuf resmen. Hatta elmas değil de fikrimi değiştiriyorum. Ahmet'in main'i hatırına Master Rank'ını veriyorum. Tek Ahmet'in hatırına değil. Güzel anime. Ben seviyorum bu animeyi. Komi-san, Platin ve videonun konusu olan Spy X Family. Elmas. Tadımlık anime, çizimleri güzel. Koskoca bir stüdyo yapıyor yani bir zahmet güzel olsun. Bu kadar. Evet. Video bu kadardı.